Ufaktan böyle geçelim yavaş yavaş. Hem sohbet ederiz hem de oyuna bakarız. Bugün oynamak için kendime çok direndim. Oynayayım oynayayım falan diye. Dedim bari yayında oynarım. Bu oyun kimde varsa gelebilir arkadaşlar. Yani beraber oynarız. Afif oynarsan Ufi oynasana. Yayında F yakıp çıktı. Ufi. Yeni bir şey çıkmıştı. Futbol oyunu o mu? Ufi dedin. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Profa. Güzel bir FIFA'cık. Oğlum zaten <laughs> bak FIFA derken bile şey yapıyorsun. Eski şeyin oyunu kullanıyorsun. Farklı farklı isimler kullanman lazım artık. Şu klasik kullanalım ya, bu iyi. Saç. Oğlum böyle bir ortamda böyle bir saç kel. Böyle dağınık kardeşim. Olması gereken bu dağınık. Eyvallah Domates, hoş geldin kardeş. Seni sormalı, nasılsın? Bu kiti çekelim yanında. FIFA'cı kitle var ya belli. Böyle siyah bir şey olsun ya. Sim ne? Oyunda arkadaşlar bu arada sorun var. Yeni oyun yeni. Türkçe e, karakter sorunu var oyunda. Oyunda Türkçe karakter sıkıntılı. Ali ilk versin kardeşim. Yine isim geçerli. İsim ha. İsim Fiuuu. Tek oyunculu, sunucu, tek oyunculu yapalım. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. Yeni dünya. O bir sürü şey var. Dünyada Fiuland. Fiuland bizim hayali evrenimiz. Risk. Risk oynamıştık biz bayağı bir ara. Abdül'le falan risk oynamıştık. Abdül'le Bartu falan. Düşman zorluğu normal. Düşman gardiyan zorluğu normal. Orta, orta, normal. Orta, normal olsun ya. Ya da yeni başlıyoruz. Oyun nedir nedir bilmiyoruz. Bu ne? Basın açıklaması. Oha, basın dünya açıklaması. Dünya açıklaması ne lan? Yurtta su. Cihanda su. <laughs> En büyük açıklama bu. Hadi bakayım. Aleykümselam Arda, hoş geldin. Hocam kusura bakma, ben geç saatte buradayım, yoruldum. İzleyeyim dinleyeceğim. Sıkıntı yok kardeşim, ne demek? Ne kusuru? Geldiği için teşekkür ederim tekrar. Rastgele doğum. Doğu, doğu ne bu? Doğu. Spam, bayrak, harita, tut. Tamam ya. Böyle bir girelim artık. Başlat. Nokta işaretlerine başına tırnak koy abi. Nasıl yani?
Anlamadım. Yine sudayız. Diğer oyuna da suda başlamıştık böyle. Ama çok, fare çok yavaş hareket ediyor. Keşfedilmiş ada. Hadi bakalım. Keşfedilmemiş ada. Şu arttırayım ben şunu. Şunu biraz yükselteyim ya. İyi, çok düşük. Fare hassasiyeti yükselt, yükselt, yükselt. Dur. Güzel. A D S'leri arttıran şekilde. Güzel. Tamam. İyi. Böyle iyi. Terk edilmiş bir adada başladık. Bak tekrar söyleyeyim. Oyun eğer varsa gelip beraber oynayabiliriz. Balık ya mantar. Ya seviyorum şöyle oyunları ya. Oyun şu an bize hiçbir şey vermiyor. Böyle pat diye daldık. O çadır var, bir şey var. Var ya tam şeyin oyunu ya. Halil'in oyunu. Halil bizim Riv buradaysa bu tam onun oyunu var ya. Şimdi girebiliyoruz mu? Eğilip kalkabiliyoruz ama giremiyoruz. Tamam. Bu ne? Araştırılıyor. Araştır bakalım. Aleykümselam Murat, hoş geldin. O kola soda varmış. Konserve, mantar, balık yemi, ahşap, çelik. Hepsini al. Nasıl hepsini E'ye alacağız? Ah, tertemiz. Hayatta kalma. Dün çok oynuyoruz. Hepsi bana inanıyor böyle sarmıyor. Allah Allah. Rico varsa sen de gel ya, sıkıntı yok. Eğer oynayan şey varsa ama şu anda mesela çıkmamız gerekecek falan. Böyle bir önce bir sağa sola bakayım. Çer çöp bir şey var mı? Lazım olacak bir şey var mı? Ondan sonra Tapla üstümüzü geri arıyoruz. Hayatta balta. Balta lazım olacak mesela. İlk yapacağım şey balta olması lazım. Güzel kardeşim. Böyle bit de göndereceğiniz eğlenceli eğlenceli videolarımız da var. Onu da belirteyim yani. Eyvallah Şaman kardeşim. Buradan böyle çıkabiliyor, çıkabiliyorum. Çok güzel. Ama başka bir şey yok herhalde. Bir bakayım. Hoppa. Etrafımızda. Oo, burada ne var? Ada var. Çok güzel. Adalar madalar varmış lan. Şu büyük adaya gidelim ben. Burası sağ taraf. Şurada bir şeyimizi yaptık. Başlangıcımızı yaptık. Şu adaya gidelim. Bak şurada bayağı dolu duruyor.
Yıkılmış şehir. Burası herhalde. Aa ne bu? Araştırılıyor. Hurda metal, hurda metal, hurda metal. O çok iyi. O köpek balığı mı lan onlar? Köpek balığı da var. Haydi buyur. Peki ben böyle direkt gitsem köpek balığı beni yer mi? Şu an araştırabiliyor muyuz arabayı? Aha araştırıyoruz. Hurda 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 hurda. Aldı araba. Ya oyunu bence sarar ya. Köpeğin balısı. Sen köpek balıksını gördün. Aha geliyor. As. İnşallah beni yemez. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Geliyor, geliyor, geliyor. Aşırı evler meller var ya.
Seni gelip öpeceğim, merak etme.
Keza.
Seni gelip öpeceğim kuzum benim.
Üste koymam iyi oldu ya. Bazı videolar direkt uyuyor üstte. Ticaret karakolu keşfedilmiş. Hadi bakalım. Hoppa insanlar. Arkadaşlar merhaba.
You look kinda lost.
Kayboldum evet. Karakol. Ne oluyor ya? Kimin modunu alıyorsunuz oğlum? O dedi biz bunlarla silahımız falan varmış lan. Ha bu şeyde. Bizimki bu. Tamam. Ne lazım peki buna? Ne istiyor? Eşya skins. Bu niye böyle ya? Allah. Ne, insan mı lan bu? Sen nesin? Adalet ne bu? Balkaba kafatası. Abla çocuklar kraliçesi. El fenerimiz var. Lastik ördeğimiz var. Ne alakaysa. Şeyimiz var. Var var. Elimizde bir de balta var. Güzel. Burada ne yapıyor? Aa, ne al. Topla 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 araştır. Bu işimden bakma mutlu olacak. Mutlu olacak item alırsın. Alınca gelirsin. Şu an ben bir yerde adamı kurmam lazım. Önemi topla hepsini al. Ama yer kalmadı ki. Kaldı mı yer? Sese gelin beraber. Bilen varsa. Dükkan çok. Aynen dükkan gibi ya. Hayatta kalmıyor işte. Bayağı hurda yapıyoruz ama hurda herhalde on beşten fazla tek sefer şey olmuyor. Yükselmiyor.
Evet, mefit acısı falan filan. Bunlar ne? Bomba falan ne? Yok. Görev. Üst kurmam gerekiyor. Arazi engebeli temel üstüne inşa etmem gerekiyor. Malzeme su altı harabeli yapmalıyım. Büyük balıkları avlayarak besin elde edebilirim. Ancak köpek balıklarına karşı dikkatli olmalıyım. Uzun vadede düşünürsek sürdürülebilir besin kaynakları için meyve yetiştirmeliyim. Silah edinmek potansiyel korsan karşılaşmalarına hazırlıklı olmam gerektiği anlamına gelir ve önceliklidir. Mavi baskıları veya bozuk eşyaları keşfetmek daha iyi ekipman. Mavi baskılar. Mavi tamam. Bırak keşfetsin. Sal kardeşim. Bak şu ada sakin gibi görünüyor mesela. Oraya üssü kurabilir miyim ben acaba? Ama değerleri falan da var. O kadar var. Kendime bir ada seçip oraya üs kurmam lazım. Mesela bu bayağı... Ha yok mu? Sen yüklenmiş tamam. Şu daha büyük mesela. Buna mı gitsem acaba? Gelmişken şuraya bakayım ya. Böyle her yeri araştırayım da ondan sonra gideyim. Tek düşman aday olmaya ilk gittiği ada. Allah Allah. Az önce geldim. Tamam oraya kurayım o zaman. Ganimet. Hepsini al. Ama ganimetin yok. Envanterin dolu. Oo Mami yüz bit göndermiş kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Mamot Vaz önce yüz bit gönderdi.
Teşekkür ederim kardeşim. Mami bununla beraber üç yüz bit göndermiş oldu kanal toplam. İlk yer şurası değil mi? Şuraya koyacağız evimize. Tamam kuralım. Denizin ortasında da ev kurabilirsin. Evet. Onu gördüm şeyde fragmanda falan. Bir baksak mı acaba? Ne sonra giriyordur. Önce bir evimizi kuralım. Köpek balıklarına yem olmadan önce bir evimizi kuralım. Bana çok rast havası verdi. Rast'a biraz daha benziyor çünkü oyunda geçtiği için.
Ay, biraz önce bin bit gönderdi.
Oo, Hikmet bin bit gönderdi. Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah zenginlik zenginlik katsın. Mami çok teşekkür ederim kardeşim.
Mamot Vaz önce yüz bit gönderdi.
bin bit kanalımıza gördüğümüz şu ana kadar en büyük bit arkadaşlar. İlk defa birisi bin bit gönderdi bize. Duygulanmayacağım. Duygulanmak istemiyorum. Kardeşim çok teşekkür ederim. Eyvallah Mami. Hikmet ikinize de çok teşekkürler. Ha bunu kırabiliyormuşuz.
beş bin dokuz yüz doksan dokuz tamam beş bin dokuz yüz doksan dokuz az önce beş bit gönderdi.
Yaman çok teşekkürler kardeşim. Şimdi ev kuracağız. Önce ev nasıl yapacağına bakalım. Basit el işi. Yatak mı kuracağız, kuracağız önce? İnşa etmek. Heh burada. Ev. Ahşap duvar kabuğu. Acaba denize mi inşa etsek? Abi mütehassıs.
Adamın gönlü zengin, gönlü. Önemli olan cebi değil, gönlü zengin olması. Bir dakika. Önce şey mi kuralım? Ee, adayı mı kuralım yoksa şey dışarı mı kuralım? Ne yapalım? Bilen varsa dışarıda köpek balıkları Rast'taki gibi yemesin bizim evimizi. Yerse sıkıntı. Mami'den Pixie diyor gelmiş. Abonelik. Adam gönlü bol ya. Ahşap çatı. Pencere. Bence adaya kuralım ya. Adaya alalım. Hoş geldin Osman. Aleykümselam. Bence önce adaya alalım. Adaya kuralım. Ondan sonra denize falan açılırız. Duvar, zemin. Zemin lazım. Ahşap zemin. Şimdi bunu kırınca ne kadar şey geliyor? Bakayım önce bir ağacı kırınca. Metten Poyraz abonelik geldi. Aha. on. Gelmedi mi hiç? Ha buradaymış lan, tamam. Ha buraya geliyormuş. Oy kaç tane geldi lan bu? Oy bayağı iyi oldu. Tamam. Hemen buraya kuralım. Dur nereye kuralım? Eğer büyük olacaksa böyle ilk girdiğimiz yere kuralım. Oraya daha çıktık böyle. Ya zengin olmadan bir şey de kabul etmiyor. Zengin bize bir şey olmaz. Ha burası iyi. Burası iyi. Buraya evimizi kuralım. İnşallah. Aa, kurmuyor mu?
Hadi destekleyin beni.
Sen aklına koyduğun her şeyi
Destek istiyorum.
Destek istiyorum sizden.
başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Çok teşekkürler. Böyle değişik değişik komik komiklik şeylerimiz vardır evet. İki ses üst üste biniyor şu anda bu arada. Ona bir şey yapmak lazım. Hatta onları ben büyüteyim bir dakika ya. Biraz ufak kalıyor sanki. Böyle. Evet biraz daha büyüttüm. O ekran artık büyük çıkacak.
Delirttin lan beni.
Evet.
Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben?
Burayı kuramıyorum.
Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Bu videolara öneriniz var, varsa arkadaşlar öneriniz. Discord'da kanalımız var şeyde. Ee, video önerisi diye. Oraya atabilirsiniz. Abi şu video ekle, bu ses ekle falan diye. Onları güncelleriz. Bu arada ben kuramıyorum bunu. Hikmet bunu nereye kuracağım ya? Ev kuramıyorum. Denize mi kuruyorum bunu sadece?
Sendeki bu güç hevesi bizim ağzımıza sıçtı.
Yok baba, kuramıyorum ben. Ayaklı bir şey koyacağım önce. Allah Allah. Ayaklarına koyacağım. Tamam. Şu mu? Ahşap temel. He. E oğlum bu büyük kalıyor biraz. Yüksekte koyacağız o zaman.
Abdülkeli bir az önce beş bit gönderdi.
Bitlerin altın bulsun kardeşim. Yayın politikamız budur. Bu. Kaç yapalım? bir, iki, dört tane yapalım. Ama şu an düşük kalıyor bu. E, yamuk mu oldu? Ha yok, eksik diye. Hemen kıralım. Hemen var edelim. Bunu ne lan, atmamız lazım. Bir şey atmamız lazım. Şu lastiği orada at ya. Kupalı falan diyor gerçi. Abi envanter çok düşük ya. Zemin atmadan önce ev yapıyorsun, saçma. Abi ne bileyim, bu oyunlarda temel falan yok ki. Direkt tahta koyuyorsun. Temel oluyor. Sandık yap. Hemen sandık yapalım o zaman.
Spiker abi, bu canlı yayın bir boka yaramıyor. En iyisi gene cansız yayın. Kimsin ulan sen?
İyi yayınlar abi, sağ olasın, çok lazımdı valla.
Tufli üç T L gönder kardeşim, teşekkür ederim. Ses gelmedi. Bizim geldi ses ya. Geliyor ses. Sandık yapacağız. Tahta sandık. altı tane. Ahşap lazım o zaman önce. Bak ahşap ahşap basayım şuradan ahşabı. Ahşap önce bir on beş yapayım. Aa yoruldum. İlla ki yoracağız tabi. Sandığın temelin üzerine koyabiliyorsun. Sandığı direkt boşluğa koyamıyor muyuz ya? Ahşap, ahşap, ahşap. Sandığı boşluğa koyamıyor muyuz? Yok, öyle şey olacak illa. O zaman şöyle, şöyle sandık kutusu yapalım. Yok, önce ev yapalım. Dur, dur ev yapalım. Ben severim böyle oyunları ya. Tamam yeter. Şimdi buraya sandığı atalım önce bir. Yap sandığı. Sandık nerede? Sandık dört tane. Ya arkadaş. Estağfurullah kardeş, ne demek ya, saçmalama. Abi kendi kameranı sansürlemişsin. Nasıl yani lan, anlamadım. Sansürlemişsin derken? Osman. Hikmet bugün şov yapıyor. Hikmet şov, şov yapıyor bugün.
Arif Koh yaz önce yüz elli bit gönderdi.
Dedim, teşekkür ederim. Kesene bereket. on katele geri döner umarım sana. Şuraya koy. Düzenli olsun. Şimdi sandığa atalım eşyamızı. C, depo.
Depo yap. Bir kurtulduk. <laughs> Güle güle. Envanterine bak anlarsın. Tamam. Açıldım ama. Burada yat. Bunu da at. Bunu da at. Bize lazım olmayacakları at. Çilek milek bazım lazım olacak mesela. Enerji enerji bu tarz şeyler. Balık yemi şu an muhtemelen kullanmayacağız. Onu da at. Bunu şuraya at. Yakın olsun. Kumaş kalsın. Bileşenler, civata, bu kağıt kalsın. Bandaj kalsın. Hepsi kalsın o zaman ya. Açlık sekiz. Açlık o bu. Bunu at o zaman, çilek gitsin. Şu an varken bunu kullanmayalım. Bunları ikisini kullanırız. Diğerleri sağlık puanı bu kalsın. Zırh at. Kanamayı durdurmak için. Bu gitsin. Şu an zırh mırh yapmayacağız zaten. Bant da şimdi kesin. Bunlar yeter. Bunu da gel. Bunu da buraya koy. Mis. Tertemiz. Hatta bunları da böyle getir buraya diz. Böyle burada kalsın. İçecekler, içecekler. Depo boşalsın. Tertemiz oldu. Vallahi tertemiz oldu. Hepsini atsan da. Sırala var onlar mısın? Sırala. Tamam. Bakayım. Tamam. Topla şimdi bunları. Kaldığımız yerden devam. Topla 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 topla. Burada bir tane daha tahta vardı. Bakayım. Balık yemini tekrar at. Biraz çıkalım. Yani bunu açacaktık. Şimdi duvarımızı duvarımızı ama buraya yatak matak sığar mı ya? Bir dakika. Yatağımız matağımız. Yatak nerede? Sade yatak. Kumaş lazım.